19 Mayıs'ın 102. Yıl dönümünde Cumhurbaşkanı Erdoğan da gençlerle buluştu. 19 Mayıs ruhunu ilk günkü gibi yaşatacağız diyen Erdoğan bu akşam için 83 milyona da bir çağrı yaptı.
Gençler, 19 Mayıs ruhunu ilk günkü gibi yaşatmaya var mısınız? 2023 hedeflerimizi ne pahasına olursa olsun gerçekleştirmeye var mısınız? İşte dosta güven, düşmana korku veren gençlik bu.
Büyük Önder Atatürk'ün gençlere armağan ettiği bayramda gençlerle bir aradaydı.
Türkiye halen içinden geçmekte olduğu kritik süreci başarıyla tamamladığında inşallah 21. yüzyılın lider ülkesi olarak küresel sistemde hak ettiği yeri alacaktır.
Beştepe Külliyesi'nde gençler buluşmasına ev sahipliği yaptı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Mesajlarını Türkiye'yi çevreleyen sıcak gelişmeler üzerinden verdi.
Dün nasıl silahını bize doğrultan düşmanlarla birlikte içimizdeki gaflet ve dalalet ehline rağmen mücadelemizi başarıya ulaştırmışsak, bugün de aynı azme ve kararlılığa hep birlikte sahibiz.
Milli mücadele meşalesinin ateşlendiği günün 102. yıl dönümünde 83 milyona bir de çağrısı vardı. Bu akşam saat 19.19'da herkesi tek yürek, tek ses olmaya davet etti.
Türkiye'nin her yerinde vatandaşlarımızla birlikte balkonlarımıza, başta şahsım olmak üzere, kapı önlerine çıkıp yürekten gelen bir sesle İstiklal Marşımızı okuyacağız.